Eski taş konağın üçüncü katında yıllardır kimsenin girmediği bir oda vardı. Kapısı paslı bir zincirle kilitlenmişti. Leyla, konağı büyükannesinden miras aldığında bu odayı açmaya karar verdi. Anahtar yoktu ama zinciri kesmek kolaydı. İçerisi tozla kaplıydı. Duvarlarda solmuş portreler, yerde bir sandık. Sandığın üstünde bir not vardı. Açarsan geçmiş seni bulur. Merakı galip geldi. Sandığı açtığında içinden bir günlük çıktı. Sayfalar 1923'te konağın ilk sahibi olan Halil Bey'in yazılarıydı. Son sayfada şunlar yazıyordu. O gece geldi. Aynaya bakınca o yüzü gördüm. Artık ben değilim ya da ben artık kendim miyim? Leyla odadaki aynaya döndü. Kendi yüzü yerine Halil Bey'in solgun gözleri ona bakıyordu.